Merhabalar, İzle Gel serimiz Retrospektif'te bugünkü konumuz Jacques Tati'nin magnum opusu Playtime. Playtime yani Türkçe ismiyle Oyun Zamanı, Monsieur Hulot üçlemesinin son filmi. E, tabii yönetmen üçlemeden sonra e, Hulot karakteriyle bir film daha çekti Trafik diye. Fakat e, üçlemenin tematik devamlılığına sahip değil bu film. Üçlemedeki son film dedim ama tematik bir üçleme olduğu için e, Oyun Zamanı'nı izlemeden önce e, önceki filmleri izlemeye ihtiyacınız yok. E, bu başarılı komedi şu an e, izlemek isteyenler için Mubi'de gösterimde. Aynı zamanda YouTube'da da bulabilirsiniz. Üçlemenin ilk filmi Bay Hulot'un tatilinde e, kültüre yabancılaşmayı, ikinci filmi Amcam'da ise e, gelenekselle modernitenin çatışmasını işleyen yönetmenimiz. E, üçüncü film Oyun Zamanı'nda metropolde bu çatışmadan e, belirgin galip çıkan moderniteyi eleştiri oklarının hedefine alıyor burada. Filmimiz havaalanında başlıyor. E, önceki filmde iş bulmak için Paris'e yola çıkan e, Hulot'u ve e, Amerikan turist kafilesiyle birlikte Paris'i gezmeye gelen Barbara'yı görüyoruz. Bu iki karakterle alakalı filmin başrolleri gibi konuşuyorum ama e, aslında bu iki karakter filmin hikayesinin ilerleyebilmesi için iki odak noktası aslında. E, yönetmen sinema dilini geliştirdikçe e, popüler baş karakteri olan Hulot'u e, yan karakterleriyle aynı kamera süresine indirgeyecek kadar e, olayı ileri götürüyor. Tabii bu riskli tercihin sinemasal anlamda özgürleştirici bir tarafı var. E, yönetmen kendi anlatı ve konseptini e, baş karakterlerine bağlı kalmadan e, öne çıkarıp işleyebiliyor. Seyirci de bu Where is Waldo bulmacası tarzı hengamede istediği olaya veya detaya odaklanabiliyor. E, Türkiye'de e, Where is Waldo e, bulmacalarını e, Wally'nin Dünyası veya Ali Nerede isimleriyle hatırlıyor olabilirsiniz. Sahne bazlı şakaların yanında e, running joke dediğimiz tekrarlanan şakalar da mevcut filmde. E, buna paralel olarak figüranların bazıları da e, film ilerledikçe kendileri e, tekrarlanan şakaya dönüşebiliyorlar. E, dolayısıyla e, belki demokratik denebilecek bu anlatı stilinde e, filmin başında gördüğünüz havaalanındaki rastgele bir temizlikçi e, filmin içinde kendisine, kendine ait bir yer edinebiliyor. Ayrıca filmde sürekli bir kakofoni oluşturularak e, önemsizleştirilen diyalog sebebiyle film adeta bir sessiz filmmişçesine e, işliyor. Ve filmde hangi dillerin konuşulduğundan bağımsız olarak o dilleri bilmeden e, filmde gerçekleşen her şeyi genel hatlarıyla anlayabiliyorsunuz aslında. Filmde belirgin ve seyircinin e, algısını yönlendiren e, bir olay örgüsünden bahsetmek zor. E, bu olaylar silsilesinde e, iş arayan Hulot'u e, iş merkezi ve e, alışveriş fuarı arasında yolunu kaybederken buluyoruz. Barbara ise diğer Amerikan turistlerle birlikte havaalanı, alışveriş merkezi, otel, restoran kıskacındaki bir e, turizme kurban gidiyor film boyunca e, ve bu Amerikan turist kafilesine film boyunca bir E, hayvan sürüsü gibi davranılıyor. Yine de modernite ve globalizasyon sebepli bu e, kurumsal ve betonarme yaşantıya e, Amerikalı turistlerin e, oranın yerlisi olan Fransız Hulot'dan e, daha kolay adapte olduğunu görüyoruz. Şehir işleyişi e, modernleşme kaygısıyla e, hayatı kolaylaştıracak bir sistem olmaktan oldukça e, uzak bir durumda. E, öyle ki sırf kurumsal yapı gerektirdiği için e, mükemmel şekilde e, temizlenmiş camlar Hulot ve e, iş kurumu çalışanı arasında dakikalarca süren bir kovalamacaya sebebiyet veriyor. Aynı alanda çalışan insanlar e, birbirlerinden kutu gibi odalarla ayrılmış durumda ve e, aynı havayı soluyup e, birbirlerini duydukları halde e, kendi kişisel alanları varmışçasına bir illüzyon yaratıyor onların gözünde bu. E, ve tabii ki e, dosya arama sahnesinde olduğu gibi e, ironik durumlar da yaratıyor. Şehir yapılaşması kültürel mimarinin önüne geçmiş durumda ve şehrin e, simge yapılarını e, ancak e, camların yansımalarından görebiliyoruz. E, bin dokuz yüz altmış yedide e, bunun parodisi yapılmışken e, günümüzde hala simge yapıların e, manzaralarını mahvetmemizde aslında bu durumla alakalı bir şeyler söylüyor. Filmin ikinci yarısında kendimizi kırk beş dakikalık bir restoran sekansının içinde buluyoruz. E, yeni açılmış bu restoranın e, modernlik illüzyonu e, müşterinin elinde un ufak olurken e, yönetmen de kırk beş dakikalık bir güç gösterisi sergiliyor. Film boyunca e, Jacques Tati'nin mizansene olan müthiş hakimiyeti ve e, her set dizaynının sahnelerin özünü ortaya çıkaran şekilde zekice kurgulanmış olması e, filmin neden tarihin en iyi komedilerinden biri olduğunu bize tekrardan hatırlatıyor. Mesela bir sahnede e, Hulot'un asker arkadaşı e, modern bir binada oturma adı altında e, kendi kişisel alanını e, caddeye tamamen ifşa ediyor. Fakat e, sahne öyle bir kurgulanmış ki karşılıklı iki daire aslında televizyondan birbirlerini izliyor veya gözetliyor e, gibi gözüküyorlar. Başka bir sahnede e, bir binanın içerisinde cam bir bloğu taşıyan e, işçiler var ve dışarıda onları izleyen bir kalabalık var. E, bu kalabalıktan iki kişi sırf komiklik olsun diye bu harekete e, arkadan müzikle bir seslendirme yapıyorlar. E, tabii sahnenin kendi komedisinin yanında burada e, sinemanın özü olan pandomimede bir referans var. E, hareketli imajın başladığı yerde sinemada başlıyor ve biz de izleyiciler olarak aynı sokakta o e, cam bloğu taşıyanları izleyenler gibi harekete baka kalıyoruz. Yine filmin sonuna doğru e, Hulot Barbara'ya hediye alırken e, benzer bir çift okuma yapmak mümkün. E, sahnede Hulot acaba Barbara'ya hediyeyi yetiştirebilecek mi anksiyetesi yaşanırken E, arka planda e, o dükkanın e, human connection yani insani bağlantı oluşturmaya engel olacak şekilde tasarlanmış olmasıyla modernite eleştirisi sürmeye devam ediyor. Film Charlie Chaplin'in e, ünlü filmi Modern Times yani Türkçesiyle Modern Zamanlarla oldukça bağlantılı, e, hatta e, dönemsel olarak halefi de diyebiliriz. Bu iki filmde e, olayların gelişimindeki örüntülerde ve iki filmin de sisteme olan yaklaşımlarında bu benzerliği görebiliyoruz. Sadece isimlerine baktığımızda e, Modern Zamanlar ve e, Oyun Zamanı diye e, isimlerinde de o bağlantıyı görmek mümkün. İnsanı açıklamak için e, uzun süredir kullanılan Homo sapiens yani e, düşünen canlı e, kavramı zaman içerisinde çeşitli e, felsefik dokunuşlara e, maruz kaldı. Devamında gelişen e, bu dokunuşlardan biri Homo faber yani e, alet kullanan ve üretim yapan canlı manasında ve e, Chaplin'in e, Modern Times'ı da e, merkezine bu konuyu alıyor. Oyun zamanı ise e, Homo faber'den sonra çıka gelen başka bir kavram olan e, Homo ludens yani e, oyun oynayan canlı kavramını merkezine alıyor. E, film bunu işleyerek aslında Chaplin'in filmini dönemsel ve evrimsel anlamda bir adım öteye taşıyor. Film boyunca yönetmenimiz e, modernitenin tek tipleştiren e, yapısına çeşitli vurgular yapıyor. E, bu vurgular e, restoran sekansında yükselişe geçiyor. E, zira oraya modern bir görünümde ve yeni açılmış bir restoran olduğu için giden e, müşterilerin aslında asıl amacının e, oyun oynamak ve eğlenmekten başka bir şey olmadığını görüyoruz. Filmin sonunda da şehir merkezi adeta bir panayıra dönüşüyor ve bu vurgu zirve yapıyor. E, trafik adeta bir atlı karıncaya dönüşürken e, alçalıp yükselen arabalarda Luna Parklardaki bugi bugileri hatırlatıyor. Otobüsteki turistlerin camdaki yansımalarına bir gondolmuşçasına tepki vermeleri, e, trafikteki yayaların bir sirk icrası görünümü kazanmalarıyla e, film son kısımda insanın e, oyun oynayan canlı refleksinin her halükarda ortaya çıkacağını gösteriyor. Bulutların arasında birden e, beliren gökdelenle başlayan e, bu istikrarlı modernite kabusu e, Barbara'nın elindeki çiçekleri trafik lambalarına e, benzetmesiyle bitiyor e, ve e, insanın hayal gücünün e, kafeslenmesinin e, ve tek tipleştirilmesinin imkansızlığını hatırlatıyor. Film gerek sinemasal anlamda e, farklı ve riskli bir anlatımı benimsemesi, gerek e, izleyici ve e, eleştirmen gözünde e, pozitif geri dönüşü alamaması, gerekse yönetmenin e, filme yatırdığı ciddi meblağların e, karşılığını bulamaması sebebiyle ticari anlamda batıyor. E, yönetmen de e, birkaç yıl ciddi anlamda borç içinde yaşıyor. Jacques Tati, e, Tativille'de denilen e, bu çok para harcanan ünlü e, setin bir e, sinema eğitim kompleksi olarak kalmasını istiyor. Fakat e, bu istek de karşılığını bulmuyor. Neyse ki Tati hayattayken ilerleyen yıllarda e, bu filmle alakalı E, hak ettiği paye kendisine veriliyor. Filmin olağanüstü e, yönetmenliğinin, sinematografisinin ve e, prodüksiyonunun yanında izleyicinin e, dikkatini devamlı zinde tutan harika ses tasarımıyla birlikte bu cesur anlatı e, tamamlanıyor. Son tahlilde Jacques Tati e, kariyerini mahvetme pahasına da olsa bize bu e, muhteşem filmi sunmuş oluyor. Bugün retrospektifte Playtime'ı konuştum. İzlediğiniz için teşekkürler. İleride başka filmlerde görüşmek üzere.